Dün Suriye'de yaşananlara dair iki görüntüde de aynı kişi var. Kışkırtıcılık, PKK lehine slogan, askeri araca zarar verme girişimi vesaire vesaire. Üstelik kayda almış, paylaşmış. Bu kişi kimdir, bağlantıları nelerdir, görevli midir? Hepsinin açığa çıkması lazım. Kendisinin kim olduğunu bilmiyorum. Gazeteci midir, necidir? Profesör Doktor Ahmet Akın Akit TV'ye konuşmuş. Taciz edilen çocuk da Suriyeli. Ümit Özdağ neresine bu zarar veriyor? Türk'le ilgili bir olay yok ki, kendi mahallesi olan bir olay. Ümit Özdağ burada ne oluyor? Bir Türk çocuğuna, bir vatandaşımıza yapılan bir şey değildi. İğrenç, mide bulandırıcı, leş bir açıklamayı yine leş bir medya organına yapmış kendisi Ahmet Akın. Hastalıklı düşünceleri, umarım kendisini şu dünyadan kısa sürede fikir vermemesi için uzaklaştırır hocam. Bir daha fikir verme. Bir daha bir konu hakkında yorum yapma, analiz yapma, leş herif. Leş herif, hasta. Suriye'deki FKH ve ZDH bölgelerindeki hastanelerde çalışmakta olan Türk sağlık çalışanlarımız hastanelerde mahsur kalmış durumda. Suriyeliler hastaneye saldırı girişiminde bulunuyor. Acilen vatandaşlarımız oradan çıkarılmalıdır. Acil kurtarma operasyonu gerekiyor. Bölgede yaşanan gerginlikten dolayı bölge sivillere giriş çıkış yasağı gelmiştir. Hiç sağlık personeli ve diğer personelin hayati tehlikesi yoktur diye biri bir açıklama yapmışsa kim bu? Yani dün böyle bir şey olmuş. Onun dışında Kayseri'deki protestolar devam ediyor. Kayseri'de bir vatandaş mülteci istemiyoruz, Tayyip Erdoğan istifa edecek diye bir slogan atmış.
Suriyeliler tarafından tecavüz edilip öldürülmüştür. Biz bunu kaldıramayız artık kesinlikle. Erdoğan! Dar ağacına assalar beni, dar ağacına assalar, ölüme götürseler ben her şeye varım. Bu dakikadan sonra mülteci istemiyoruz. Kesinlikle mülteci istemiyoruz. Gerekiyorsa Tayyip Erdoğan istifa edecek. Tayyip'e oy verenler kusura kalmasın ama istifa edecek.
Osmaniye Belediye Başkanı İbrahim Çenet böyle bir video yayınlamış.
Evet, Atatürk Caddesi'ne geldik.
Garip bir video olmuş.
Bugün burada yaptığımız yolu kontrol ettik. Gayet güzel bir iş çıkarmış ekiplerimiz. Arkaya dikkat et. Tebrik ediyoruz fen işlerimizi. Şimdi tabii yol çizgi çalışmaları da bir taraftan devam ediyor. İnşallah Osmaniye'mizi her yaptığımızda kalitemizi daha da arttırdığımız bir yol ağıyla inşallah buluşturacağız.
Garip bir video ya. Bir grup Türk vatandaşı Türkiye-Suriye sınır kapısı Öncü Pınar'da toplanmaya başlamış dün gece. Ben bunu görmedim. Bahadır'da takip etmişsinizdir bunu muhtemelen.
Sonuç ne oldu? Bir şey olmadı. Onun dışında Konya'da bir Suriyeli marketine saldırı gerçekleşti. Şunu söyleyebiliriz ki Kayseri'de yaşanan olaylar Türkiye'nin diğer illerine de ufak da olsa sıçradı arkadaşlar. Türkiye'nin bazı bölgelerinde ırkçı saldırılar düzenleniyor. Çok ırkçı. İstanbul Sultanbeyli'de Suriyelilere ait bir dükkana saldırı gerçekleşmiş.
Vurun.
Bakın şunu tekrar ediyorum. Suriye'nin kuzeyinde desteklediğimiz bölgede gerçekleşen protestoların %90'ının nedeni Türk hükümeti Esad'la görüşüyor diye gerçekleşti. Zaten bugün tarihler 2 Temmuz 2024 arkadaşlar. Zaten 2 Temmuz 2024 yılında zamanında bu protestoların gerçekleşeceğini önceden duyurmuşlardı. Köyde yaşayan aşiretler bu konu için şehir merkezine inip bugün protestolar yapacaklardı. Ama ve lakin protestolar dün başladı. Konu Kayseri'de yaşanan olaylar değil, konu çok net şekilde Türk hükümetinin Esad'la görüşmesiydi. İhvancı gavatlar 2 gündür bunun propagandasını yapıyor. Bunu dün ilk anda da size söyledim. Anlattım durumun böyle olmadığını ama dün geceden beri Fahrettin Altun olsun, devletin resmi görevlileri olsun bu konu hakkında açıklamalar yaparken sanki Kayseri olaylarından kaynaklı böyle şeyler gerçekleşiyormuş ve bu bir reaksiyonmuş gibi konuşuyor. Ama ve lakin böyle bir şey yok.
Onun dışında sosyal medyadaki sözde fenomen veya influencerlar, ihvancı göt verenler bu tür propagandayı da tetikleyecek, destekleyecek algılar yapıyor. Bunlara kanmayın. Olayların Kayseri ile bir alakası yok. Ama ve lakin Kayseri olayları tuzu biberi olacak. Kayseri propagandası da o tarafta zaten yapılacak. Zaten aylardır başka şekilde Suriye'de, Orta Doğu'da bu tür propagandalar yapılıyor. Şöyle haberler çıkıyordu. Suriyeli bir birey sadece Suriyeli olduğu için öldürüldü. Suriyeli bir birey sadece Suriyeli olduğu için dövüldü gibi gerçeği yansıtmayan haberler o taraflarda zaten propaganda malzemesi olarak kullanılıyordu. Ha, bundan haberiniz olsun. Olayları öyle değerlendirmeyin. Biz işte Kayseri'de böyle olaylar oldu. İşte kuzeyde de böyle şeyler oluyor. Hayır abi. Türk hükümeti Esad'la görüştü. Kuzeyde bu yüzden böyle şeyler oluyor. Bunu unutmamak gerekiyor. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Suriye'de yaşanan olayların yakından takip edildiği ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı düzenli olarak bilgilendirme yapıldığı belirtilmiş. Vay! Güven verdi. Onun dışında Gaziantep'te akşam işten evine dönen Suriyeli bir adam yoldan geçen birkaç kişinin bıçaklı saldırısına uğramış. İstenmeyen olaylar başladı. Bıçaklandıktan sonra kaçıyor. Avcılar Geç Fenerbahçeliler bir açıklama yapmış ve demişler ki semtimizde de bulunan birçok Suriyeli'ye açık uyarımızdır. Ülkenize göstermediğiniz erkekliği şu an ülkenizde yaşanan olayların gazına gelip en ufak bir ayaklanmaya teşebbüs ederseniz üstünüze cehennem gibi çökeceğimizi bilmenizi isteriz. Bizler bir taraftar grubundan öte bu vatanın evlatlarıyız diye bir açıklama yapmış. Ümit Özdağ bir açıklama yapmış ve demiş ki
Partisi saray rejiminin Suriye politikasını baştan sona reddetmektedir. Ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Bunun için de yapılması gereken Suriye rejimiyle görüşmelere derhal başlamak, diplomatik ilişkileri tekrar kurmak ve Türk askerinin yapılacak bir anlaşma çerçevesinde, ki bu anlaşmanın bir ayağı Suriyelilerin Suriye'ye geri dönüşü, diğer ayağı da Türk ordusunun Suriye'den geri çekilmesi olmalıdır. Suriye'den geri çekilmelidir.
Bursa Emniyet Müdürü Çarşamba'da. Olaylar Bursa'ya da sıçramış ve Bursa Emniyet Müdürü Çarşamba'ya gitmiş.
Arkadaşlar sabahtan beri birkaç kişi şey diyor. Bu 2 Temmuz'da protestoların mitingin olacağı bilgisi sana nereden geldi? Ben de çok siklemedim bir iki kişidir diye de bayağı kişi görmüş, bayağı kişi yazmış aynı şeyi. Hemen bir bulayım hocam. 2 Temmuz Suriye protestoyu veya miting yazalım. Konu hakkında hemen. Arapçasını bulamıyorum çünkü Arapça bilmiyorum ama Mustafa Seyfullah Kılıç'ın bir haberi var. Bunu buldum sadece şimdilik. Durun iyice arayayım. 2 Temmuz miting yazalım. 2 Temmuz miting. Madımak mitingleri çıkıyor. Ya ben Suriye kaynağından görmüştüm de. O Suriye kaynağını bulabilmem için Arapça bilmem lazım. Türkçe atılmış tweetlerden bulmaya çalışacağım. 2 Temmuz Kuzey yazalım. Dili Türkçe yazmayalım. Protesto yazalım bir de. Ya kesin ya. Kesin olmasa böyle konuşmam. Daha önceden duyurdular zaten diye. Ha, DC'ye atmışlar galiba, bakayım Discord linkine bak abi. Bulup bir atsanıza. Eğer bu link o link değilse. Ha, söylüyorum da boşta kalmasın. Bu 1 Temmuz'da öğleden sonra dün olaylar başladıktan sonra paylaşım. Olaylar başlatılmadan önce olursa şu görselle birlikte, ben de bu görselle görmüştüm. Çok daha iyi olur. Suriye güvenlik bölgesindeki olaylar Kayseri ile ilgisi yok. Tamamen Suriye rejimiyle güvenli bölgesindeki sınır kapısının açılmasına ve normalleşmeye tepki. Afrin'de 2 Temmuz saat 17.00'da tır geçişleri ve normalleşme karşıtı için gösteri yapılacağı bu ilanla duyuruluyor. Arapça bilen anlar zaten tarihi marihi de. Boş söylemiyorum. Mevzu boş değil. Yani söylediğim şey götten atma bir info vermiyorum sizlere.
Arapça çeviri yapmasının önemi yok. Bu tweet 1 Temmuz'da atılmıştır. 2 Temmuz Afrin ya Arapça 2 Temmuz Afrin nasıl yazılır ki? Bakalım çevirebilecek mi? 2 Temmuz Afrin yazayım arabaya. Belki 2 Temmuz Afrin diye bir tweet girilmiştir. Hı. Tüm özgür ve onurlu devrimcileri 2 Temmuz Salı günü öğleden sonra saat 5'te Afrin Özgürlük Meydanı'nda cephelerin açılması ve geçişlerin kapatılması talebiyle kitlesel bir gösteri düzenlemeye çağırıyoruz. Dediğim gibi kadim dostlarım. Yine de bazı arkadaşların içi rahatlamamış olabilir. Ben şüpheci yaklaşsam benim de içim rahatlamazdı. Ha, bu bir kanıt ama geç bana bir Arapça bilen biri bir Twitter'da arama yapsın. Suriye kaynaklı bir arama yapsın da bir en azından Haziran ayında atılmış ve 2 Temmuz'da yapılacak protesto için haber barındıran bir tweet. Çok işime gelir şu an. Direkt ikna olmayan arkadaşlar da ikna olur. Ya ben gördüm günler önce. Biliyorum ama size de kanıtlamam lazım. Ha, bu da bir kanıt ama bazılarınızın içi soğumamış olabilir bu konuda. Hatay'da Suriye uyruklu kişilere ait olduğu iddia edilen bir manav ateşe verilmiş arkadaşlar. Şimdi bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Konuşacağım konu da şu. Milliyetçilik güzel bir şey. Ben de bayağı damarlarımda milliyetçilik böyle dişimi sıkıp anlatacağım derecede barındıran biriyim. Milliyetçi 31'i çekmem ama. Bu tür görüntüler, günlerdir gerçekleşen protestolar, açık konuşayım benim çok canımı sıkmıyor. Yani, uf, Türk milleti ne yapıyor ya moruk? Tamam en milliyetçi sizsiniz. Falan yaklaşmıyorum mevzulara. Ama ve lakin hani bir şey olur ve dersin ki la tamam yapıyorsun iyi hoş da aklında bir soru işareti oluşur. Dersin ki bunu yapıyorsun şunu da yap o zaman amına koyayım. Değil mi? Şimdi bak bu videoda Suriye uyruklu kişilere ait olduğu iddia edilen bir manav ateşe veriliyor. Şimdi bu işletmenin sahibi Suriyeli ama ve lakin mülk sahibi muhtemelen bir Türk ya da Arap'tır, Hatay'da yaşıyor.
Yani bu topraklara ait olan Arap'tır. Yüzyıllardır bu topraklarda yaşayan bir Arap'tır Hatay'da. Alevi bir Arap'tır, bilemeyiz. Hocam bana bu konudaki sıkıntı şu geliyor. Asıl vatan hainliği bu dükkanı Suriyelilere kiralayan kişi bana vatan haini geliyor. Şu an gördüğünüz gibi suçsuz bir mülk sahibinin dükkanı yanıyor, değil mi? Ama baktığın zaman bu dükkanı sen gittin bu Suriyeli'ye kiraladın. Aranızdan bazıları vardır mülk sahibi olan, ev sahibi olan, İstanbul'da yaşayan. Abi eminim bazılarınızın babası, amcası, dedesi gitti Suriyelilere ev kiraladı. Asıl hainlik bana burada geliyor ya. Asıl hainlik böyle başlıyor. Veya bu tür satışları gerçekleştirenler sadece kiralama değil. Ben böyle düşünüyorum. Bu arkadaşların ötesinde de şimdi belki bu mülk sahipleri de bugün bu olaylara tepki veriyordur ama yani neredeydiniz? Bunlara işverenler de hainlik yapıyor. Şimdi bak bu böyle bir konu. Şimdi tutup da bu mülk sahibine sen bunlara işte iş veriyorsun, kiralıyorsun veya dükkanı satıyorsun diyorsun ya. Bir de onun üstü var. Bir de bunlara bu imkanı sağlayan büyükler var, godamanlar var mesela. Anladın? Zaten onu konu orada bitiyor. Bak halk Suriyeli, Suriyeli'ye bu imkanı sağlayan küçük, sonra Suriyeli'ye bu kadar imkanı sağlayan büyük. Yani sabaha kadar gider bu sıralama. Tabii ki de hepsinin absürt şekilde olmadan tepki görmesi gerekiyor bence. Vatandaşlar Bursa'da ne mutlu Türk'üm diyene sloganlarıyla yürüyor. Ya benim içtenlikle düşündüğüm protesto şekli de masum bir Suriyeli'ye olmamalı. Sokakta biri Suriyeli ve yürüyor diye bıçaklanmamalı. Ben buna yanlış gözle bakarım. Onu da söyleyeyim. Yani tutup da bu imkanı ona sağlayan bu ülkede yaşamasının neden olan insanlara zarar vermeden tamamen yasal hakkını kullanarak tepki vermen gerekiyor. Sonuçta o sokakta yürümesinin nedeni kendisi değil. Kendisini oraya getirme özgürlüğü sağlayan kişiler. Van Erciş Ulupamir köyünde çekilmiş bir video yayınlanmış.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bir link açmışım da burayı kaçırdım. Bu çok eski bir video değil mi ya? Benim bildiğim bu bir eski bir video. Bayağı eski değil mi? Arkadaşlar size hemen bir seçimi Türkçe diline çevir. Tüm sayfayı çevir. Açık bir davet Türkiye'deki Suriyeli mülteciler yönelik ırkçı muameleyi ve zorla sınır dışı edilmelerini kınayarak Esad rejimini normalleştirerek ve yeniden meşrulaştırmak için rejimi normalleştirme ve onun geçiş açma çabalarını kınayarak özgür devrimci ve barışçıl bir şekilde bize katılmayı sağlıyoruz. Bugün pazartesi 1 Temmuz. Nevruz Kavşağı diye bir açıklama gelmiş mesela. Yine eski tarihli değil ama yine söyleyeceğim şeyi kanıtlayan bir şey ama ekranı gösteremiyorum. Facebook'ta telefon numaram gözükür falan bir şey olur. Nüfusun en az %17'si Suriyeli olan ve en fazla sığınmacıya ev sahipliği yapan Gaziantep'te gerginlik artıyor. Vatandaşlar Suriyelilere ait dükkanlara saldırıyor. Bu tür olaylar yağmayı da tetikleyecek. Yani sadece buraya milliyetçi düşünceyle Suriyeliler gitsin diye sokağa düşen insanların dışında hırsızlar da bu olaylara girecek. Hırsızlar bu dükkanları soyacak, yağmalayacaklar. En fazla İstanbul'da değilmiş. Şimdi sayı olarak en fazla İstanbul'da olabilir. Oran olarak yüzde nüfusun en az %17'si. İstanbul'da nüfusun en az %17'si mi? Değil. Yüzdeye vurduğunda. Şimdi sonuçta tutuyorsun İstanbul'da diyelim 1 milyon insan yaşıyor. Öyle düşün. Kilis'te bana göre daha yüksek. Şerefli Kayseri halkı Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bir slogan atmış. Bu kadınlar izleyelim, yorum yapmayayım.
15 Temmuz'u kesinlikle Suriyeliler sayesinde kazandığıma inanıyorum. Kazandığımıza bir de bir basını bir takip edin.
Eski bir video bu.
Ben araştırdım, internette bulamadım. Ama bu Suriye'deki olay patlamadan evvel meteorolojinin bir açıklamasına şahit olmuştum. Feci bir kuraklık olacak Türkiye'de. İşte perişan olacağız, mahvolacağız. Suriyeliler geldi 15 Temmuz öncesinde.
15 Temmuz öncesi mi?
Ondan belki 5-6 ay falan önce. Anam yağmur üstüne yağmur yağdı. Yağmur üstüne yağmur.
Akıl sağlığı yerinde olan bir birey değil. O yüzden açıklaması değerlendirilmemeli diye düşünüyorum. Antalya Serik'te vatandaşlar fazla merhamet vatana ihanettir pankartıyla sokaklara çıkmış. Bakalım.